Koşacaksınız, sağ diyeceğim, sağa. Oyundan düşecek kaybedenler.
Küreği, küreği
Sağ. Küreye düşenler çıksın oyundan. Küreye sağ. Sol.
Hayır, evden yatır. Tamam. O araya gidelim.
Öne uzan, evet, uzan öne. Biraz güçlü, sen güçlü biraz, haydi devam et. Sağdan çek. Biraz Kendinizle yarışıyorsunuz, hadi. Hadi hadi hadi. Hadi. Güzelce bozmayın, yamulmasın sağa sola. Erken müdahale. Ee, şöyle söyleyeyim, rafting e, ilimizdeki coğrafyayı değerlendirirsek gerçekten de bu doğaya uygun en iyi spor dallarından bir tanesi diyebiliriz. Pülümür Çayı, Munzur Çayı iki suyun birleştiği noktadan sonra e, oluşan gölet kısımda, Uzun Çayır Baraj Gölü'nün olduğu kısımda birçok su sporlarıyla ilgili faaliyet yapılabilir.
Hadi hadi
Ee, çocuklarımız da gerçekten de bu konuda başarılılar ve gayet iyi gidiyorlar. Ee, yaklaşık dört yıldır Türkiye birinciliğini kimseye kaptırmadılar diyebiliriz. Daha önce de Avrupa'ya yarışmalara gönderdik. İtalya'da ülkemizi temsil ettiler. Ama bizim hedefimiz e, kesinlikle bir gün değil ama bir gün dünya birincisi olmak. Bunun için çalışmalarımızı elimizden geldiğince hızlı bir şekilde sürdürmeye devam ediyoruz.
Yaklaşık dört yıldır rafting sporuyla uğraşıyoruz arkadaşlarımla beraber. Ee, Türkiye derecelerimiz var. Birçok yarışta, hatta birçok değil, yarışların neredeyse hepsinde Türkiye birinciliklerimiz var.
Zaten e, Munzur Çayı Dünya Rafting Şampiyonası'nda da kullandığı için e, parkur haline getirildi. Uluslararası bir parkur haline getirildi. Bu da bizim için çok güzel bir avantaj. Çünkü herkes normal bir parkurda çalışırken biz uluslararası bir parkurda çalışıyoruz yani. E, doğasına zaten diyecek bir şey yok. Suyun debisi her mevsim çok güzel.
Bizim antrenmanlarımız çok daha eğlenceli geçiyor, çok daha keyifli geçiyor. Eee, her antrenmanda, eee, yüzüyoruz, eğitim alıyoruz. Şu an, eee, Mavi Köprü'nün bu civarlarında parkurumuz var. Orada kuvvet çalışması yapıyoruz. Parkurumuzda teknik çalışması yapıyoruz. Ali Ekrem hocamız, antrenörümüz her zaman bize destek oluyor. Her zaman yanımızda her şekilde.